Erzurum Gar'da karşılayacağız. Vali Bey burada, Devlet Demiryolları'nın bütün protokolleri burada. Biz de onlara eşlik ettik. Turistik Doğu Ekspresi'ni zaten Erzincan'dan beraber geliyoruz. Yaklaşık 6 saatlik bir sürecimiz oldu. Burada 4 saatlik bir parkurun sonunda biz trenle Kars'a gideceğiz. Araçları bırakıyoruz. Bu tarafa doğru geçelim. Buralarda çay ikramları bulunuyor. Valiliğin çay ikramları var. Şöyle.
Gel kız, nereye gidiyorsun? Hadi şey aç ya.
Hadi o zaman gidelim artık.
Müjgan aç. Müjgan.
El uzat bir gül verem, dur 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 sene, dur bir haber versene.
Aynen bak video çekiyor bari.
Aramızda dağlar var, aramızda dağlar var.
Deli deli hareketler yapmayın.
Hadi. Ben seni nasıl görem, dur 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 sene, dur bir haber versene.
Hadi.
Güllü.
Dön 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 dön.
Duvarından açtım.
Bahçe
Duvarından açtım.
sarmaşık
Güllere dolaştım. Sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm seni, helalleştim.
Ses ver ya, ses ver, ses.
Öptüm seni, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Hele! Vay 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 vay. Acem çalı ince bele. Acem çalı ince bele.
Yanıyorum, yanıyorum.
Evet, Cağ Kebap lokantasına geldik arkadaşlar. Bu kestiğimin adı bu arada cağ kebabı değil, ben size Tatarin Tatari kesiyorum.
Tatari diyoruz biz cağ kebabına.
Acayip güzel. Bakın burası pişmiş ama içi pişmemiş. Böyle bir lezzet başka bir yerde yok.
Tatari cağ kebabının özelliği alttan sulu, cağın ateşe tutulmamış halidir efendim. Beyefendiye son cağımızı o şekilde verdik. Çok da memnun kaldı. Bizim Çınar lokantamız, restorantımız efendim.
Ben bunu kesmeyeceğim.
Tren garı istasyonu hemen yanında, Migros'un yanı efendim.
Evet.
Herkesi bekleriz, teşekkür ederiz efendim.
Yalnız ben bunu kesmeyeceğim. Çünkü <laughs> kesersem anladım ki mındar edeceğim. O yüzden bunu bu işin ustasına bırakacağız.
Ustamız kesin.
Ustamız kessin.
Evet, ustamız bize bir tane özel tatari kesebilir.
Sen kes usta.
Şimdilik ustamdan özel bir tatari cağ istiyoruz. Ustam bir tatari cağ keser misin bize efendim? Evet, iyi bir ustanın bıçağı ilk önce kesecek.
Usta vallahi eline sağlık.
Evet, tatari cağın özelliği bu.
Evet.
Üstten pişkin, alttan sulu olması.
Eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler ustacığım.
Kolay gelsin. Ben ne yapacağımı bilmiyor mu bunu? Ne yapacağım?
Şöyle şuradan tutun.
Yapmayalım.
Şunu da şöyle alın. Şey yapın.
Arkadaşlar şimdi Erzurum cağ kebabı yiyoruz. Burada usul tek böyle geliyor. Bunu yedikçe diğerleri geliyor. Böyle sırayla soğumadan. Tabii ben salataya ihtiyaç duymayacağım. Bu şekilde alıp böyle malı götürmeyi düşünüyorum. Erzurum'a gelmişken tabii ki cağ kebabı Erzurum'da yenir.
Evet arkadaşlar, şu anda Doğu Ekspresi'nin içindeyim. Turistik Doğu Ekspresi'nin koridorlarını geziyorum. Koridorlarını şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi bütün odaların kapıları kilitli. Herkes anahtarlarını almış bir vaziyette. Bu şekilde gidiyoruz. Şöyle kapılar bu sistemle açılıyor. İki vagon arası bu şekilde geziyorsunuz. Aynen gezmeye devam ediyoruz şöyle. Bakın. Bütün koridorlar bu durumda. Bugün gün içinde komple araçla treni takip ettik. Onunla ilgili fotoğraflar ve videolar çektik. Şimdi de vagonlardayız. Yolculuğumuzu vagonla yapıyoruz. Erzurum'dan bindim. Kars'a doğru devam ediyorum. Tabii biraz yolculuk uzun sürdü. Biraz yoruluyoruz ama seyahat güzel. İyi geçiyor şu anda. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Amatör bir çekim oluyor. Bunu sürekli dile getireceğim. Parça parça çekiyorum. Anlamsız, ifadesiz gelebilir. Tek parça değil çünkü. Artık kusura bakmayın. Şimdi de lokantaya geçiyorum abi. Buyurun. Şu anda Erzurum'dayız. Turistik Doğu Ekspresi ile Kars'a devam edeceğiz. Tren gördüğünüz gibi arkamda. Söylediğim gibi araçla seyahatim bitti benim. Şu anda araçla devam etmiyorum. Aracı İliç'e gönderdim, Kemah'a gönderdim. Şoför ben orada bekleyecek. Ben yolculuğuma vagonlarda, yataklı vagonda devam edeceğim. Şu anda size Erzurum'da göstereyim şöyle. Şöyle bakıyorsunuz. Evet. Burası yemekli vagonumuz. İçinde arkadaşlar oturuyor. Şu anda 4 saat Kars'ta mola verdik. Halk, yolcular Erzurum'un içini geziyorlar. Cağ kebabı yiyorlar, dolaşıyorlar. Burada çay ikramı var. İsteyen buradan çayını alabiliyor. Tabii ki Erzurum'un simgesi kar olmadan olmaz. Ve Erzurum türküleri devam ediyor. Bakın. Şöyle gösterelim. Evet. Erzurum'a has şapkalar.
Düştük kara sevdaya, Gönül güzel yarası var. Al bizi de sürü sen, bayrak olak yürü sen. Hele durma yürü sen, loy loy daha yolun yarısı var. Hele durma yürü sen, loy loy daha yolun yarısı var.
Evet, şu anda yemekli vagona doğru ilerliyorum. Yemekli vagona gireceğim. Trenin kalkışını yemekli vagondan takip edeceğim. Oradan bekleyeceğim. Tabii şöyle göstereyim. Muhtemelen eğlence falan bugün burada olacak. Artık eğlenceydi falan. Evet, yemekli vagonun içindeyiz şu anda. Bakın. Evet. Burası Turistik Doğu Ekspresi'nin yemekli vagonu. Personel arkadaşlarla dinlenen. Şu anda herkes yolcuları bekliyor.
Well, am I really here in your arms? 'Cause it's just like I dreamed it would be.
Dur, internet burada. Ben gidemem.
Evet, birazdan Kars'a girmek üzereyiz. Şimdi burada bizi karşılama heyeti var. Yolcular karşılayacaklar. Biz de onların bu inceliğine karşılık vereceğiz. Ben de size o anları görüntüsünü çekmek üzere trenden ineceğim. Şu anda yolcular yavaş yavaş hazırlanıyor. Gürültüden belki sesim tam anlaşılmayabilir ama Kars'a 10 dakika sonra Kars'a girmiş olacağız.
Ali sen hoş geldin.
Yolcular başkanım.
Hanımefendiler
Hoş geldin.
Evet, Kars'a indik ve şu anda Kars'ın görüntüsü bu. Evet, Kars'ta Turistik Doğu Ekspresi'ne son verdik. Şimdi birazdan kalabalık dağıldıktan sonra herkes otellerine gidiyor ve eğlence gezi yarın devam edecek. Evet arkadaşlar, şu anda Kars'taki odama geldik. Odam bu şekilde tertemiz. Bir tane dolabımız var burada. Şöyle göstereyim. Şöyle bir dolabımız var. Otelin adı Atapark. İki kişilik oda. Tertemiz. Çok yorgunum, sesimden de anlarsınız. Bir gün önce 6'da yola çıktım. Hala. Evet, ben bugün bize kurumun ayarlamış olduğu otelde kaldık. Şu an otelden çıkış yapıyorum sabah. Otelin kahvaltısı vardı. Unutmuşum. Uyuyakalmışım. Şu anda oradan çıkacağım. Oteli size göstereyim. Şöyle. Otelin lobisi. Otel gayet güzeldi. Hiçbir sıkıntımız yoktu. Sıcak, sıcak suyu da var. Tertemiz bir otel. Geldiğiniz zaman pişman olmayacağınız bir otellerden birisi. Şöyle açayım ben size. Ve atletizm sahasının yanında otel, şöyle göstereyim. Otelin adı bu arkadaşlar. Kars Atapark Otel. Bakın kapıda da sobası yanıyor. Yani otelle ilgili bir sıkıntımız yok şu anda. Otel gayet güzel. Ben tura gitmedim. Genelde Kars'ı gezdiğim için, bildiğim için turlara katılmadım. O Çıldır Gölü'nün Ani Harabelerine daha önce gitmiştim. Bugün elimde kamera, sırtımda çanta. Kars'ta bir kahvaltı yapıp Kars sokaklarında gezip akşam 9'da da trene bineceğim. Herkese kolay gelsin.
Evet. Şöyle Kars'ı da size gösteriyorum. Kars'ta eskisi gibi kar kış yok arkadaşlar. Evet, kar kış yok ama ben yine de giydiğim elbiseler bu yönde. Şöyle üstümdeki mont Adidas'ın eksi 21 derecede sıcak tutan bir montu. Kars'ın dağlarında inanın var ya, herkes buz tuttu. Dışarıda duramadılar 5 dakika. Benim hem pantolon Kolombiya'ydı. Aynı şekilde o da eksi 20. Mont aynı şekilde eksi 20. İçime de bir tane termal içlik giymiştim. Altımda da termal içlik yok bu arada. Şöyle hem anlatayım hem yolları göstereyim size. Bakın yollarda buz. Buz üstüne gidiyoruz. Ayakkabım şöyle Nova'lardan var ya, onlardan. Yani bu işin zirvesi zaten. Bunlar da gram kar, soğuk, buz almıyorlar ama tabii ki onlar da şey yaptık. Ha bu arada tabii işin tehlikeli boyutu var. Bu Kars'ta en çok olan şey bu buz sarkıkları. Tam o köşeden gidiyordum. Evet, onlar problem. Hadi bakalım Kars'ı beraber gezelim bugün.